Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Creative mode'da oynuyorum. Şimdi ya bir kalk ayağa. En son TNT'lerimi patlatmıştım. Ama siz görmediniz çünkü siz yoktunuz arkadaşlar. Şuna. Evet arkadaşlar, ateş kuyusunu da açtım. Burayı ben açmamıştım. Oha. Bura nereye çıkıyor? Çüş. Oha lan, bura nereye? Bura nereye oğlum? Ha. Süpürge çalışıyor. Video çekemiyorum. Süpürge çalışıyor. Video çekemiyorum. Ne ne? Ha, arkadaşlar, ateş kuyumuz hazır ve şimdi burayı netherrack'la kaplayacağız. Bu netherrack iş sönmeyen şeydi değil mi? Aynen. Hepsine şöyle sen bir bulaştırır mısın netherrack'cı? Böyle hele böyle hele böyle hele böyle hele böyle ya. Hele böyle hele böyle hele böyle hele böyle hele böyle hele böyle. Hele böyle hele böyle hele böyle hele böyle. Hepçik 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 hepçik. Buraya girenler %100 ölüyor. Kendisi yani hiç kurtarılamıyor. Evet. Netherracklarımızı yakalım. Her tarafta yakış. Başlasın. Gel lan. Buraya girenler %100 ölüyor arkadaşlar. O yüzden emin olabilirsiniz, böyle bir kuyuda ölmeme ihtimali var mı? Bir de Minecraft'ta. Arkadaşlar, bu arada Vegas Gangster'ine başlayayım mı? Onu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Yani Minecraft'ı bitirmeyi düşünüyorum aslında. Yani Minecraft'ı bitirip başka seriler çekmeyi düşünüyorum. Daha iyi olabilir. Vegas Gangster bence güzel bir oyun. Hoşunuza gider diye tahmin ediyorum. Şimdi şurayı da yak, şurayı da yak. Ölüm kuyusu. Lan evim nerede? Evimin orada ölüm kuyusu her zaman yanar.
Pıt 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 pıt. Şu E'yi şöyle. Network. Network. Hadi bakalım kaplan E. Niye E yaptınız diye sorarsanız ben E istediğim E harfi benim en sevdiğim harftir. Birazdan göreceklerinize inanamayacaksınız. Evet, birçoğunuz aklımdaki şeyi tahmin etmiştir. Sönmemesi için yak, yak, yan, yak. Arkadaşlar bunu kötü anlamda yapmıyorum. İyi anlamda yapıyorum. Yani yanınca böyle falan şeyleri güzel olur. Gibi geliyor. Şöyle yan. Sen de. Bir yandan öykü, bir yandan ben. Tamam, sen orayı yakamadım ben. Nasıl koyuyor? Çok havalı. Ve E'nin daha büyüğünü yaptım. Babam. Burada şöyle bir şey. Nasıl? Evet arkadaşlar, bunu yapmak için acaba kaç saat uğraştım? Videodan önce bu evleri falan. Tahmin bile edemezsiniz. Ha.
Büyük tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuz gelelim. Daha fazla böyle Minecraft videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha, bu arada kıskanlık seri çekersem Minecraft bir süreliğine kesilecek. Çünkü tek seri çekebiliyorum. Telefonda o kadar hafıza yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın.